An İbni Mes'udin radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnne evvele mâ dehalen naksu ala beni İsrail. İsrail oğullarında ilk problem, ilk noksanlık, ilk eksiklik şöyle başladı. Ennehu kâne racülü yelkar racüle feyekûl ya hâze ittekillâh. Bir kimse herhangi bir arkadaşıyla görüştüğünde Allah'tan kork. Ve da' mâ tasna, bu yaptığını terk et. Fe innehu lâ yahillu lek, bu helal değildir derdi. İlk defa görüştüğünde hakkı söylerdi. Sümme yelkâhu minel gadi ve huve alâ hâlihi. Ertesi gün onunla görüşür ama onun o içkiyi, haramı, zulmü, haksızlığı bırakmadığını görür. فَلَا يَمْنَعُهُ ذَٰلِكَ اَنْ يَكُونَ اَكِيلَهُ وَشَرِيبَهُ وَقَائِدَهُ. Buna rağmen onunla beraber yemeye, içmeye, oturmaya bir engel görmez. Birinci gün söyler, ikinci gün sanki hiçbir şey olmamış gibi beraberce oturur, konuşur vesaire. فَلَمَّا فَعَلُوا ذَٰلِكَ, bunu yaptıklarında daraballahu kulûbe ba'dihim bi ba'd. Allah onların kalplerini birbirine vurur. Aralarında anlaşmazlıklar, aralarında problemler, sorunlar çıkmaya başlar. Thümme kal, lu'inellezîne keferû min beni İsrail'e ala lisani Davud ve İsa ibn Meryem. İsrail oğullarından inkar edenler Davud Aleyhisselam'ın ve İsa Aleyhisselam'ın diliyle lanetlendiler. Bima assav ve kânû ya'tedûn, isyan etmeleri ve haddi aşmaları sebebiyle. Kânû lâ yetenâhevne anil munkerin fâlû. Onlar o işledikleri arsızlık, hayasızlık, haramlara karşı engel olmuyorlardı. Lebi'se mâ kânû yef'alûn. Onların yaptıkları ne kötüdür. Tera kesîren minhum yetevellevnellezîne keferû. Onların pek çoğunu görürsün, inançsızları dost edinirler. Lebi'se mâ kaddemet lehum enfusuhum. Kendileri için takdim ettikleri bu tavırları ne kötüdür. Sonra Efendimiz sesini yükselterek biraz daha sert bir ifadeyle şöyle buyurdu. Kella! Bu kesinlikle doğru değildir. Kella, kesinlikle hayır.
Vallahi lete'murunne bil maruf. Allah'a yemin ederim ki iyilikleri emretmek zorundasınız. Ve letenehunne anil munker. Haramlara, baskıya, işkenceye, zulme, içki, kumar, fuhuş, faiz, bütün arsızlıklara engel olacaksınız. Ve lete'hudunne ala yedi'z zalim. Zalimin elinden tutacaksınız. Bu da yetmez. Ve lete'atrunnehu alel hakkı atra. Zorla tutup hak çizgisine getireceksiniz. Ve letaksurunnehu alel hakkı kasra. Haktan ayrılmaması için de başında duracaksınız. Görev sadece söylemek değil. Hak hakikat çizgisine getirmek. وَلَتَأْطِرُنَّهُ عَلَى الْحَقِّ أَطْرًا وَلَتَكْسُرُنَّهُ عَلَى الْحَقِّ كَسْرًا. Ev aksi takdirde لَيَضْرِبَنَّ اللّٰهُ بِقُلُوبِ بَعْضِكُمْ عَلَى بَعْضٍ. Allah kalplerinizi birbirine çarpar. Birbirinize düşersiniz. Birbirinizin eksiklerini söylemeye başlarsınız. Tenkit, sitem, eleştiri devam eder. ثُمَّ لَيَلْعَنَنَّكُمْ كَمَا لَعَنَهُمْ. En sonunda İsrail oğullarına lanet eden Allah size de lanet eder. Görevimiz hakkı söylemek, hakikati anlatmak, tebliğ etmek, gündemde tutmak, zalime, zulmüne engel olmak. Her vaazda bir aydır, her konuşmada tekrar ettiğimiz hadisi şerifi güncel olduğu için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Yuşiku en tedaa aleykumul umem. Pek yakın bir zamanda dünya milletleri sizin başınıza üşüşecekler. Kema teda'al ekeletu ala kasatiha. Ortaya konan sofraya yemek yiyenlerin üşüştüğü gibi. Dünya milletleri İslam ümmetinden pastadan pay koparmaya çalışacaklar. Kalu eve min killetin nahnu yevme izin ya Resulallah. Ya Resulallah, biz o zaman sayıca az olduğumuz için mi bu olacak?
Kâle sallallahu aleyhi ve sellem bel entum kesir. Fakat bilakis sayıca çok olacaksınız. Velakinnekum gusâun ke gusâis seyl. Fakat derenin üzerindeki çer çöp gibi dağınık olacaksınız. Ve leyakzifennallahu fi kulubikumul vehen. Allah kalplerinize zayıflık verecek. Kalu ve mel vehnu ya Resulallah. Bu kalp zayıflığı da nedir? Hubbud dünya ve kerahiyetül mevt. Aşırı dünya sevgisi ve Allah yolunda ölümü istememeniz. Kalplerinize aşırı dünya sevgisi hakim olursa, Allah yolunda ölmeyi, şehitliği göze alamazsanız, derenin üzerindeki çer çöp gibi dağınık olursanız, dünya milletleri sizin başınıza üşecek ve sizin sofranızdan pay kapmaya çalışacaklar. Sanki günümüzü hatırlatıyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Allah'ın izniyle gelecek kendisine gösterilmiş ve ümmeti Muhammed'i uyarıyor. İlk İslam Anayasası, Medine Sözleşmesi'nin ilk maddesi. El muslimune yedun vahidetun ala men sivahum. Müslümanlar tek yumruk, tek el olmalıdırlar. Ala men sivahum, kendilerinin dışındaki kimselere karşı. Birlik, beraberlik emrediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor. Rabbim inşallah üzerimize düşen görevleri yerine getirmeyi nasip eylesin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemma vakat benu İsrail'e fil maasi, tarihten bahsediyoruz. İsrailoğulları lanetlenmiş bir millet. Peygamberlerini öldüren millet. Peygamberlerine karşı çıkan millet. Hazreti Musa Aleyhisselam'a sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada bekleyeceğiz diyen millet İsrailoğulları. Musa Aleyhisselam, ondan sonraki peygamberler çok çektiler İsrailoğullarından. Ve lemma vakat benu İsrail'e fil maasi, İsrailoğulları haramlara girdikleri zaman, masiyete düştükleri zaman nehethum ulemauhum, alimleri yasakladılar. Felem yentehu, alimleri dinlemediler.
Fecalesuhum fi mecalisihim ve vakeluhum ve şarabuhum. O ilim adamları da beraber oturdular, yediler içtiler. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Fedaraballahu kulube ba'dihim bi ba'd. Allah kalplerini birbirine vurdu. İhtilaflar baş gösterdi. Ve la'anehum ala lisani Davud ve İsa ibn Meryem. Allah Davud Aleyhisselam'ın diliyle, İsa Aleyhisselam'ın diliyle onlara lanet okudu. Yani Davud Aleyhisselam lanet etti, İsa Aleyhisselam lanet etti. Allah'ın emriyle. Zâlike bimâ asav ve kânû ya'tedûn. İsyan etmeleri ve haddi aşmaları sebebiyle. Fecelese Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne muttekiyen. Efendimiz rahat oturuyordu ve dizüstü çökerek son cümlesini söyledi. La vellezî nefsi biyedihi. Nefsimi elinde tutan Rabbime yemin olsun ki hayır, kesinlikle hayır. Hatta te'atiruhum alel hakkı atra. Onları çekip hak çizgisine getirmelisiniz. Görevimiz açık. Zalimi hak çizgisine getirmek müminin vazifesidir. Kulağından tutup çekip getireceğiz. 35 gündür Gazze'de Kur'an-ı Kerim'de اَلَّذ۪ي بَارَكْنَا حَوْلَهُ, çevresini mübarek kıldığımız diye Mescid-i Aksa'dan söz edilirken mübarek olduğu, belde olduğuna işaret edilen yerler Filistin, kan, gözyaşı. Geçen hafta 11 bin diyorduk. Bir önceki hafta 10 bin. Bugün 12 bin şehit, 22 bin yaralı. Her geçen gün artıyor. Hastaneler, okullar, herkes ama herkes katliama tabi tutuluyor. Müslümanlar seyrediyor, gayrimüslimler alkışlıyor. Ve dünya bu zulme, bu vahşete, bu vampirliğe seyirci kalıyor. Güç bizde, madenler bizde, imkan bizde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi derenin üzerindeki çer çöp gibi dağınık. İslam ülkeleri bir araya geliyor, kınamaktan başka bir şey yapamıyorlar. Rabbim affeylesin. Hepimiz sorumluyuz. Öncelikle dua edeceğiz. Ardından destek vereceğiz. Ardından Siyonizmin mallarını boykot edeceğiz. Gündemde tutacağız. Dünya insanlığı ayağa kalktı.
Avrupa ülkelerinde yasaklamalara rağmen bütün Avrupa ülkeleri bu zulme karşı oradaki Müslüman olan olmayan, insanlıktan nasibi olan herkes karşı çıkıyor. Karşı çıkmamız gerekir. Zulme karşı sessizlik zalimi azgınlaştırmaktadır. Bugün Gazze, yarın Batı Şeria, Suriye, Lübnan, Kayseri'den Medine-i Münevvere'ye kadar, Medine-i Münevvere'den Kayseri'ye kadar vaat olunmuş topraklar diyorlar. Dalga dalga, adım adım, adım adım genişlemeye gayret ediyorlar. Rabbim İslam ülkelerine, Müslümanlara birleşmeyi nasip eylesin. Herkes, hepimiz sorumluyuz.